Allah rızası için.
Şunları vuralım. Bundaki sekiz x'i sana vereceğim.
Neye tak? Hiç alındıysa hiç bence olaya dahil olmayalım ya.
Bize sıkmaya
Onlar çatışıyorlar. Onlar bootcamp'le yukarı dağ tarafı.
Ark bootcamp sıktı bana ya. Bootcamp sıktı.
Koş kurtar kendini. Nasıl sıktı abi? Nereden sıkmış bu?
geliyorum seni korumaya.
Ya şu an ben zaten görmüyor.
dört x'im var ya çok, çok göremiyorum dört x'le.
Alp avuk var var ya sen bunu.
Ay!
Hmm.
Selam dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sanhok map'inde Camp Bravo'ya Bravo şekilde dağıtacağız. Dağıttıktan sonra Bravo diyeceğiz, yani o derece dağıtacağız.
Allah'ım ya.
Yani herkes öldürüp kendimize Bravo diyeceğiz.
Ben kendimi öldürmeye gidiyorum.
İyi seyirler.
Ben fullüm.
Yani ben uçağı lootladım indim diye biliyorum da siz bilmiyorum. İnen oldu mu hiç bakmadım ya.
Full olmayan var mı? Oy ben fullüm he.
Ne bulduysa artık bu.
A V M'si olmayan var mı hakikaten?
Abi diyor.
Groza sekiz X. Şu...
sekiz x'lere düşmedim. on beş x.
Normalde Sanhok'ta sekiz X olmaz. Yani. Ama bende var, nasıl oluyor bilmiyorum.
Niye olmaz?
Yani ne bileyim, şöyle bir sekiz X A K'ye takmak da bir güzel oluyor yani.
<laughs>
Yani. Oyun sekiz X yetmezmiş gibi bir de üç yelek veriyor yani.
Kimse de düşmedi ha.
O zaman hemen loot'tan alıp gidelim. Azıcık fight yap.
Hmm, direkt bence bootcamp'e gidelim ya.
Bootcamp mi? Araç buldunuz mu ki?
Hı hı. Ne?
Bir araç var mı yani sağda solda?
Daha bakmadım ama silahım benim yeterli yani bootcamp'e girmek için.
Sen oraya gidene kadar orayı fırlarlar.
Olsun, kesin adam vardır orada ya.
Ee, tamam elimde tavam var. Ben hazırım.
Ben araba bakayım dur. Ha buldum buldum. Harika bir arabamız var beyler, rahat olun.
Al işte.
Ben bilmiyorum o zaman.
Ha, bu arabayla net
Ben zaten süren kişi Alp'se ben bilmem.
Yani.
net net gideriz bu arabayla, rahat olun.
Net net giderse oynayamayız ya.
Ha, yok yok. Şu an şu an teyit ettim. Asla binilmeyecek bir araba.
Ben o kapıyı nasıl açtım lan otlarken? Kapı açıldı. üç yelek var burada, almak isteyen varsa alsın. Tertemiz.
Harika bir araba hatta.
Alp geri geri gel hele. Geri geri gel geri gel bana. Geri gel. Sıkıştır beni tam. Dur lan öyle yavaş geleceksin yavaş.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Sen bir dur. Sen bir dur bakayım. Gel yavaşça.
Yok.
Olmuyor, çık işte.
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum.
TikTok mu çekiyorsunuz ya?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ne alaka lan?
Tiplere bak. <laughs> Al işte.
Al işte. Al.
Hmm, Vallahi geçiyor mu zannettim de neyse.
üç yelek isteyen şuradaki eve koşsun.
Hangi ev?
Şuradaki ev. <laughs> Tiplere bak. <laughs> Oh.
Atla.
Ne hangi evmiş bakayım.
Gel sahibinden az kullanılmış. Bayandan.
Ee,
Peki bayanın mesleği neymiş biliyor musun?
oha.
Doç.
Çatışma var, çatışma. Fight, fight, fight. Fight.
Doktor. Aha. Aha.
Botlar çatışıyor kesin ya. Niye bu kadar heyecan yaptık yani?
O benim hakkım. Kim çaldı?
Yani çalmayla alakası yok. Yani şu,
Ya
Bot bota sıkıyor ya.
yani şu botları da vuramıyorsanız yani bir salıyorum şöyle bekliyorum vuracaklar mı diye. Yok yok yok.
yalan. O molotofu.
Bırak şunu elinden ya.
Elimden bir kaza çıkacak.
Her şey var ama o yok işte.
Aa geldi.
İyi ki bir dedim ki bootcamp'e gidelim.
Yani bootcamp'e mi gidiyoruz bu araçla?
Kanka üç yüze işaret şey atıldı.
Aha koş. Koş.
Ko- koşayım mı?
Hoş mu?
Koş koş koş.
Ya
Koş.
Koşayım.
oğlum bin şuna ya.
Koş.
Yok koş demedi mi?
Bin.
Allah'ım.
Al işte.
Nereye attılar?
Böyle devam et ya. Böyle dümdüz.
Allah koysak daha hızlı giderik herhalde.
Ele dümdük.
Acık sol yap. Sol, acık sol. Sol diyorum, sağa dönüyor. <laughs>
Aha.
Uçak uçuyor.
Hadi canım.
Bana öyle bakma.
Alp solda fişek. Alp. Sol dedikçe sağa doğru zorlattın cidden ya.
Hı.
Bak çarpacak bak. Bak çarpacak bak. Bak.
Ama bu araba zor kullanılıyor.
Ya kullanamıyorum demiyor da.
Bu araba kime çıkıyor?
<laughs> Sana, sana çıkmıyor.
Bana çıkmıyor.
Aha.
Hey.
Aha.
Ben bir enerjimi fullleyeyim. Aha sağda.
İşte geliyor özel harekat.
<laughs> Ya Allah.
Bence burada duralım.
Geldiğimiz arabaya bak. Neyse.
<laughs> Mal rahat ol.
Koş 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 koş.
Millet şimdi zannediyor ki bunlar kötü arabayla gelmiş. Bot herhalde ama biz onlara ters etki yapacağız.
Ha, botlar da arabaya biniyor zaten.
Aynen, bende görüş yok.
Millet de zaten ona araba dedi.
Görüş var mı sizde? Görüş var mı?
Görüşürüz o zaman.
Var. Gözlerim.
Ay.
Aşağı atlayacak.
Ay.
Aha gördüm. Aşağı atladı.
Drop bile geldi de o gelmedi.
Aga be.
Bayıldı bir.
Ben adamı göremedim daha.
Bence gene çok sıkıntılı yerdeyiz ya.
Adam işi gücü yok bana sıkıyor.
Bir canı vardı.
Sağdan da sıkıyorlar haberiniz olsun.
İsterse on canı olsun.
Sağ sağ. Sağdan da sıkıyorlar. Kanka görüş arıyorum ya. Bir de ne görüş Allah rızası için.
Şunları vuralım. Bundaki sekiz x'i sana vereceğim.
Neyi takacağım? M dörtten.
Silahına. Aha.
Ben iki kişi bayılttım. Sen bir kişi bayılttıysan bir kişi var şu an.
İki kişi öldü burada ya. Var mı daha?
Bir tane şurada var.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Arka sıkıyor, benim arkam sıkıyor.
Ay şarjör bitti.
Beyler yardım.
Arka sokaklarda.
Cam basıyorum, cam basıyorum.
Kanka benim...
N E'de. N E'de adam var, yardım et.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum yanına.
Kit basıyor, kit basıyor.
Çok mu yakın? Çok iyisin.
Öldürdüm.
Helal. Arka var yüz on.
Kanka şuradaki taşta var.
Oy, bu adam full.
Taşta biri var.
Oy oy oy.
Alo.
Adam da sekiz x kar doksan sekiz.
Hangi taşta?
İşaret attım.
İçeride şey adam adam. Ses var.
Gör.
Ben nereden çıkacağım buraya? Ben kaldım.
Ne yapıyorsun orada sen?
Adem.
Ne yapıyorsun? Öldü.
Okey, nice.
Çok güzel ya.
Ebu uzaklaşma kanka dur. Beraber oynayalım.
sekiz x oyunun başında çağırırsanız gelir.
Şey var mı ya hiç um, keskin nişancı tarzı bir şey?
Var.
Ha Q B U varmış.
Baksana bir tane.
Onu alırım.
sekiz x'im var şu an, Sanok'ta çok iyi iş yapar mı bilmiyorum.
Düşmüyor kanka. Buraya bayağı yedi altmış iki attım.
Direkt mi öldü? O adam direkt mi öldü?
Lazımsa.
Aynen aynen direkt öldü bu.
Nice nice nice.
Onların arkadaşıydı o büyük ihtimalle.
Silah olarak ne, ne alabilirim ya?
Bunda bir şey var mı?
M dört var mı?
Çalmışlar.
Ay ben fullüm.
Hmm, güzel fight döndü bak.
Güzel güzel.
Burada M dört yüz on altı var.
Dipçik var mı ya?
Var. M dördüne bak.
Ben de M dördü istiyorum da.
Tamam ben aldım, sana atarım.
Eyvallah eyvallah eyvallah. dört x lazım mı?
Ya ben fullüyorum çocuğu ya.
<laughs> Ya bir tane dipçik attı, tam almıyorum ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs>
sekizi biraz geri mi çeksem ya?
Buraya bayağı yedi altmış iki attım ha, haberiniz olsun.
sekizi bir şöyle bir, bir tık şöyle bir geri çeksem ne olur? Çekmiş olurum.
Ben de unutayım ya onları.
Şöyle bir, şöyle bir
Kompansatör vardı. Nerede ya o? Kompansatör alamadım.
Sağ olun ya.
dipçik.
Ay.
Kompansatör vardı ya. Gördünüz mü beyler? Kompansatör vardı burada.
Groza.
Kom Aa, kar doksan sekiz varmış kanka.
Ben, ben al.
Niye söylemiyorsunuz? Aa alındı bir anda.
Aha.
M K var kanka. M K alacaksanız. Kanka kompansatör vardı. Haberiniz var mı kompansatörden?
Onun canı az kaldı da şu şurada bir adam daha var ya.
Bilmiyorum.
Kompansatörü aldınız mı gerçekten ya?
Bot mu lan?
Kanka buraya attım bak, beş elli altı attım.
Botmuş.
Ondan sonra şey attım.
Kompansatör lazım bana. Orada vardı, alacaktım. Biri mi aldı kompansatörü?
Ben aldım diyorum Alp. Ne kompansatör dedim be.
Oğlum ya. Kompansatör için var ya yer ayırıyordum ya. O benim her şeyim.
Artık benim her şeyim oldu.
Bir saniye yanımda biri var.
Bir.
Bayıldı mı?
Peki susturucu var mı? Bayıldı.
Nice.
Kanka M K vardı. Acaba M K mı alsam ya Q D U yerine?
M K'yı fullleyip oynayabilirsin. Taramalı.
Dur M K, M K ne ya?
M K
<laughs>
M K.
A.
M K. Bana bir susturucu vermeniz yok mu?
Oo, M K'sını değil. Kanka bir yedi altmış iki var mı?
Bir yedi altmış iki yok.
Hayır. Hepsini çaldım.
Gel atayım şuraya doksan altı tane.
Ya ıh, çaldım derken aldım yani.
yedi altmış iki atsanız ya.
Al al attım doksan altı tane. Lazer de atmadım ya da alayım vazgeçtim. iki x falan attım oynarsan dört x attım.
Bir enerjimi neyim fulleyim.
Enerji içeceği.
Kaldı on beş. Oha burada da adam var lan.
Yalnız yardıma gelin desem bu kadar hızlı koşmazsınız he.
Bunu ben sana söyledim zaten. Benim lafımı
Çünkü
Olsun, ben,
çalma.
biz bir ekip, biz bir ekip olduğumuz için, biz bir ekip olduğumuz için yalnız adamı çağırsan
ben de söylüyorum. Çünkü siz de aynısınız.
Oğlum kaç kişi ölmüş burada işaret fişeği.
üç kişi geliriz. Ya ya ya. Bir işaret bir şey sıkılıyor zaten. Herkes orada yani. Çok iyi.
Ee,
Nerede fight döner ki ya? Bootcamp'te fight döner hala. Bence gidelim mi oraya? Çünkü oraya daraltıyor.
Yolda ölmezse ki. Bir alanı versin de bence ona göre oynayalım ya.
aha. Aa, tıraş makinasıymış lan.
Bir alanı versin, verdi zaten. Gidelim.
Bakayım. Bootcamp'i verdi.
Gidelim gidelim.
Tö. Bakayım.
Bakın. Bakın.
Bir de, bir de ben bakayım bari.
Bir bakın.
Video begin. Bak hepimiz aynı eve gireriz bak. Dolaşırız. Öbür taraftan da çıkarız.
Oo, kapının, kapının içinden geçtim.
Orada farklı bir şey vardı. Aha, susturucu. Allah. Söyle.
Susturucu, susturucu.
Ha işte kalbim ne kadar temiz. Aha, yerde biri mi yatıyor lan? Öyle.
Bakın. Alan bile geldi ama o gelmedi.
Aga be. Peki ben bir taktik yapacağım şimdi. Hazır mısınız? Taktiğe.
Taktik mi? Taktik mi?
Taktik deniyorum.
Ben enerji içiyorum.
Taktik. T D K, T D K.
Hmm.
Bak şimdi taktiği iyi izleyin.
T D K desen yok.
Taktiği size söylemeyeceğim. Önce izleyenler görecek taktiği. Sonra siz öğreneceksiniz. Hazır mısınız?
Hmm.
Arkamızda adam yoktur inşallah.
İnşallah inşallah.
Hadi bakayım.
Şu an bir taktik yaptım. Bakalım ne olacak.
Ne olacak bakalım bu nasıl bir...
Aha.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Aa.
İşte.
Öl.
Botlar, botlarla mücadele nokta com.
Yani bak. Yok, botla hiç alakası yok. Ben buraya grafiti bastım. Sprey mi grafiti mi artık ne derseniz. Grafiti basılır mı lan? Neyse.
Allah'ım.
Ee, drop düşüyor beyler.
Allah'ım ya.
iki yüz ona e, bootcamp'in tam soluna doğru. Bence orada.
Peki bu taktiği herkes verir mi? Yok.
Bak ne yapalım biliyor musunuz? Burada duralım. Bence bu evleri alalım. Buradan yok yok.
Ölmeyi bekleyelim diye.
Buradan geçen illaki olacak. Çünkü bura tam bootcamp'e giden yol üstü ya.
Farklı bir yol yok o buraya giden. Bir de sol tarafta var. Oraya tercih edeceklerini zannetmiyorum yani. Burada daha iyi.
Niye? Hadi oradan giderlerse.
Bak strateji yapıyorum. Şu anda coğrafya şeyimi konuşturuyorum. Dur.
Sen şunu al bakayım. Bir bıdı bıdı yapma da gel şunu al al.
Hani biri bana sekiz x atacaktı.
Al bak.
Bir dediydi öyle yok şöyle böyle at.
Al al. Al şunu. Al
Ne
Bende sekiz
şunu. Al al al.
o ne o ne öyle
X var.
Al, al şunu.
atma. O ne öyle ver bakalım.
Ses çıkartma. Anlaştığımız.
Hmm, ben de varmış lan, niye verdin ki, yeni gördüm.
Sabahtan beri ağlıyordum ya.
Aa bulmuşum, haberim yok. Hatta takmışım ucunu.
Aha.
Aha.
Ya ne güzel.
Ya böyle, böyle de çalmaz.
<laughs> Çal çalmak nedir?
O değil de o adam.
Abi bir tane mermisi değdi öldü direkt ha.
Hayır çalmak değil abi yani bizzat kafa attım adamı yani.
Adam ne güzel
Ha doğru.
Emek var orada.
yatmış yere ya. Çimenler de gözükmüyor ya uzaktan düşük grafikte olduğu için. Yani P U B G'yi siz düşük grafikte oynayın.
Ne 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 ne
Avantajını görüyorsunuz zaten.
üç seviye kaskını alırım ya hasarlı da olsa.
ne.
A V M var lan oha.
A V M'yi al bana madem hadi.
Yo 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 alakası bile yok. A V M.
Kanka etrafınıza da bakın da dikkat edin.
Eyvallah eyvallah A V M'yi bana bıraktığınız için.
A V M
Bir saniye. Yakın galiba.
Dikey attım. Alp gel kompansatör falan attım Alp.
geldim. Bir saniye bir saniye bir saniye kompansatör var bende. Drop'a yakınız şu anda.
A V M aldım.
<laughs> Ben ölmeye gidiyorum.
Yok. Win almaya gidiyor.
A V M.
Aynen öyle. Ya şöyle drop'a bir şuradan şöyle bir vurmam yok.
Nerede benim üç x'im ya? Şu, ya ben sekiz x sprey yapmak istiyorum. Çekin.
Yani şu dürbünlerde yani çanta üç olunca.
Yok ebesinin hiç.
Sol sağ taraftan sıktı iki yüz kırk beş yukarı, bize değil ama. Hiç alındıysa hiç bence olaya dahil olmayalım ya.
Bize sıkmaya
Onlar çatışıyorlar. Onlar bootcamp'le yukarı dağ tarafı.
Ark bootcamp sıktı bana ya. Bootcamp sıktı.
Koş kurtar kendini. Nasıl sıktı abi? Nereden sıkmış bu?
geliyorum seni korumaya.
Ya şu an ben zaten görmüyor.
dört x'im var ya çok, çok göremiyorum dört x'te.
Alp avuk var var ya sen bunu.
Ay!
Hmm, bootcamp mi öldü?
Öldü öldü. Ya kardeşim yani ses yapmasa bak.
Okey.
Ya ses yapmasa yaşayacak yani yani. Ya bunu ne bileyim.
Yukarıda da adam vardı abi.
Hatası, hata, hatası diyelim ya. Hatası diyelim, hatası diyelim.
Yani hatasız kul
Yani
Alp.
olmuyor.
daha yeni öğreniyor.
Alp. Alp.
Neyse.
Avuk seviyordun sen bak avuk var onda.
Ne? Tü.
üç level kask var hassas.
Yok üç level kask alırım.
Oyunda ağlamasın da dikkatimizi dağıtır. Lobide ağlasın.
Kanka iki yüz elli beş tarafında adamla çatışıyordu onlar. Söyleyeyim.
Peki bir sor bakayım adam.
Tamam abi bunu aldım. O iki yüz elli beş unutmayın beyler. Bak şimdiden söyleyeyim. Yani onlar aşağı ineceğini pek zannetmiyorum ama.
Kaldı dört. Bakalım.
Kamuflajla buraya çıkmam doğru mu?
Hiç gözükmüyor. Bakayım harbi gözükmüyor ha. Bir de şöyle bakayım harbi.
Bir de şöyle yattığımı düşün diyeceğim de yatarak.
Bir de ne?
Aa,
Ay
Arkadan gelirse görürsün.
şöyle bir düşün.
hiç gözükmüyor.
Şöyle düşün.
Yok hiç hiç hiç. Alakası yok.
Hadi saklambaç oynayak mesela.
Aynen ben sayıyorum burada.
Oğlum bu ne? Korktum ya. Tıraş makinesi varmış. Adam zannettim.
Sayıyorum ben. Ben sayıyorum. Saklan sen.
Say hadi ben saklandım.
beş, sekiz, dokuz, on iki, yirmi.
İçerideki...
Bakayım. Yok hiç alakası yok.
Bekle.
Ha, saklanmadım.
Hemen.
Görmedim. beş, dokuz, sekiz, yetmiş iki, on iki. Yok hiç gözükmüyor ya. Şöyle bakayım bir de. Hı hı, alakası yok.
Hmm, yok.
Ya, yok yok.
Görevi.
Yok.
Görevi yok. Bak görevi.
Yok.
Hmm.
Yok.
Bilginiz olsun.
Ya,
Kamuflajı alıp çatıya çıkmanız lazım.
Hmm.
Yoksa kamuflaj tek başına hiçbir işe yaramıyor.
aynen öyle.
Hmm.
Aynen öyle.
Zaten kamuflaj alıp çatıya çıkmayan da ne bileyim yani P U B G'yi bilmiyordur.
Anladım, anladım, anladım. Hmm, anladım.
Bilgi kardeşim, baktıktan sonra sil.
Yani hem bilgi veriyoruz hem eğleniyoruz ya.
İlgi alamıyoruz. Bilgi verip ilgi alamamak. Ya benim acayip derecede şu dağa çıkıp onları vurasım geliyor ya. Gelin bence. Dağa gidelim onları alalım yani.
Bu bir teklif mi Alp?
Pusmak, pusmak bize göre değil ya.
Ya pusmadık yani.
Ben sevmiyorum.
Son var mı harbi?
Harbiden pusan yani ne bileyim.
Eğer yatıyorlarsa kibarca e, argo kullanacağım.
Uyandırırız ya.
Kibarca argo kullanacağım.
Kibar olsun ama.
Çok kibar.
Çok çok.
Ama diyeceğim, onlara diyeceğim ki salak mısınız?
Sen salak mısın ya?
Salak mısın Cemile?
Salak şey.
Hayır, tam alanın ortasında olmamız yani.
Peki Alp.
Şapşal kız.
Alp sana bir soru. Alanın ortasında ne var?
Hmm, zor bir soru yani bunu cevaplamam için.
Zor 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 zor. Bak mesela aynen o, onda kamuflaj yoksa beni öldürsünler.
Bak e, şeyde adam ölmüş, gördün mü çatıda? Çatıda adam ölmüş mü? <laughs> Beni tedirgin ettin.
Yani onda kamuf... Bak git.
Yerde ölü var bir tane daha. iki yüz doksan.
Bak gideceğim bakacağım.
Yanınızda üç tane ölü var ha şu an. Aa yukarıda adam yukarıda.
Nice.
Nice. Tek başına mıymış kanka?
Abi ben olmasam var ya hayatınızı kurtaracak kimse yok ya.
Yo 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 hiç alakası yok. Ben zaten ona sıkıyordum.
Harbi, harbi Allah razı olsun. Yani ölüyordum.
Burada kar doksan sekiz var.
Adı
Bunda da kar doksan sekiz var. Ama ben otomatik kullanacağım ya.
O zaman
Sizde varsa.
kamuflaj yokmuş. Bu oyunu bilmeyen tarzdan.
Ya kesin yerde yatıyorlar onlar da ve en sevmediğim şey.
Yani yerde yatan da
rahat ol. Ben şimdi, ben şimdi çatıya çıkıyorum kamuflajda, kimse göremeyecek zaten.
ya
Öldü. Ben şimdi kendimi gösteriyorum.
Yok yok kimse göremez.
Bak kendimi gösteriyorum. Taktik.
harbi ya.
Peki Evo'nun bizden niye uzaklaşması? Hani
Aa gördüm adamı. Adamı gördüm. Bak abi.
info ver, info ver.
Adamı gördüm.
Info.
Enemies ahead!
Aha animize hot.
Okey.
İngilizce desen var. Bayıldı bayıldı.
Direkt vur gitsin.
Direkt diğeri nerede?
Arkadaşı da yukarıda büyük.
Bak çatıya çıktım göremedi.
Ya ya.
Ha.
Çünkü
Yani
Bana deniyor.
kamuflaj var.
Hadi
Helal be
Abi.
köyüne.
size.
Hadi köyüne.
He.
Haydi.
Kaç leşiniz var?
Kolaydı.
Ee, üç.
on iki.
Arkadaş, arkadaş lobiden bana selam verir artık.
yedi.
on iki, on iki leşim vardı benim.
<laughs> Ya git şuradan.
Dostlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını da çınlatırsanız bildirim çanını çınlatmış olursunuz. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.